Yılın Kalıp İskele Sistemleri Üretim ve Projelendirme Markası ödülünü kazanan Portiform İskele Kalıp Anonim Şirketi adına sahneye İnşaat Yüksek Mühendisi Ahmet Kürşat Aksoy'u alkışlarınızla davet ediyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz, tebrikler. Buyurun lütfen.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu ödülü bize layık gören Luna Medya ailesine, jüri üyelerine ve siz değerli sunucularımıza çok teşekkür ediyoruz. Ben bu ödülü kurucumuz, benim de ismim olan Ahmet Tulunay adına alıyorum. Kendisi 1964 yılında bu iskele sektörüne Almanya'da girmiş, 77 yılına kadar çalışmış ve burada yurt dışından Türkiye'de inşaat sektöründe bu ilk ithal sektör olma özelliğini göstererek hala başımızda dimdik çalışmaya devam etmektedir. Bu sektörün içerisinde biz kalıp iskele sistemlerinin projelendirmesini, bu ürünlerin satışını, üretimini ve daha sonraki destek hizmetlerini yerine getiriyoruz. Ve bu inşaat sektörü hepimiz de biliyoruz, çok yakın bir zamanda depremde gördük. Çok güvenli bir sektör olmadığı için çok daha regüle edilebilir, çok daha güvenli olması için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Ve tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz.
Ödülümüzü alalım lütfen. Çok çok teşekkürler. Bu tarafta. Alkışlarımızla çok çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler.